Selamünaleyküm arkadaşlar.
İkinci bölümdeyiz.
İsmail Vatansever KÜMESLERİ ikinci bölümdeyiz. Kardeşim yine seni tanıyalım. Belki birinci bölümü izlemeyen vardır.
Tabii ki ben İsmail Vatansever. Bursa'dan bakıyoruz şu an kuşlara. Millet Mahallesi'nde yaşıyorum. Yani yolu geçen arkadaşlar tabii ki buraya da bekleriz inşallah. Şu pandemi illetini atlattıktan sonra her zaman bekleriz.
Kardeşim burası yavru kümesleri bahsettiğimiz gibi.
Burası yavru kümesi abi. Burada genel olarak yukarıda baktığımız anaçların işte artık eşe gelmiş durumda olanları falan oradan ayırıyoruz kendimize anaç olarak verecek olduklarımızı. Yukarıya çıkartıyoruz eğer anaç olarak ayıracaksak. Fazla olanları da direkt buradan sahiplendirme yapıyoruz. Burada baktığımız zaman yine balon ağırlıklı ben bu sene dediğim gibi bıraktım kendime.
Bademlerin yine güzel gösterişli.
Bademli balonlarımız var böyle. Bademli balonların dişisi yanına gelen abi bayağı bir yüksek. Yani normal diğer balonlara göre standartların biraz hani bayağı güzel yani o normal olarak.
Standart olarak iyi.
Şimdi onun dışında burada yine Norwich'ler var. Dediğim gibi ben bu sene Norwich'lere bayağı meraklandım abi. Onun dışında yine büyüyen burada bakıcılarım da var. Altlarında büyüyen İspanyol yavrularım var burada. İspanyol balonların yavruları var.
Hemen yaklaştım.
Bunlar yine iki tane geldi. Biraz önce konuştuğumuz gibi yine siyah beyazlardan hem beyaz hem siyah geliyor.
Çok çok güzel, bembeyaz.
Yavrunun biri beyaz biri siyah. Burada yine bakıcıların altında büyüyen buharalarımızdan var. Şöyle göstereyim onu da.
Sarı.
Yine sarı buhara. Bu sene sarıdan yana şansımız var. Onun dışında burada biraz önce bahsetmiştik. Yavruları sürekli yavru yumurta alınırsa hayvandan dinlenmeye geçiyor diye.
Tamam.
Dinlenmeye girmiş bir tane dişi var burada. Biz bunu ayrı bir tedavi uyguluyoruz. İlaçlı bir su veriyoruz. O dediğim gibi Gold Top dediğimiz bir şey var. Biz onu deniyoruz şu an için.
E vitamini takviyesiyle hayvanın kanal yollarını rahatlatıyoruz.
E vitamini takviyesi. Aynen öyle abi.
Burada yine bunlar bakıcı mı?
Bunlar bakıcı abi.
Yine bir şeyler yapmışsın, dev gibi görünüyorlar. Kırılmış hayvanlar.
Biraz bir şeyler yaptık. Bu biraz önce bahsettiğim Holle Copper'lar. Bu yeni bir, hani yeni yavrulardan, bu senenin yavrularından.
Arkadaşlar.
Bayağı kendilerine gelmiş durumdalar.
Çok ilginç türler. Ben özellikle bunları göstermek istiyorum arkadaşlara. Böyle bir ırk.
İçeride bir tane daha genç bir erkek var abi. O da kendini göstermek istemiyor fazla ama.
Şimdi gösteririz biz onu. Gel bakalım, gel gel gel. Gel tamam.
Onun mesela şişirme özelliği bak daha çok gösteriyor, evet.
Öbürlerinden daha çok.
Ne kadar kızgınlığı arttıkça o kadar kendini göstermeye başlıyor bu hayvanlar. Bunların hepsi bu senenin yavrularından.
İsmi de çok uzun, söylemesi zor.
Evet, Holle Cropper diye geçiyor.
Arka
Bunların özel sayfaları var. Hani Facebook'ta falan olan arkadaşlar da bakabilirler. Çok değişik renkleri var. Ama şu an Türkiye'de hani bizde olanlar bunlar.
ki gayet güzel, gayet keyifli hayvanlar.
Hani göründükleri gibi değil, tam tersine biraz sertler. Hani uçmayı falan çok seviyorlar.
Burada da bir tane Cooper var.
O şu sarı olanın dişisi.
Bence çok güzel kuş.
Rengi onun almond'a benzer, göğüsten bir kısmı sarı bir kısmı kırmızı geldi. O hemen erkeğin yanına gitti.
Arkadaşlar özellikle göstermek istediğim bir ırk. Mandarin ördeklerine benziyorlar arkadaşlar. Ben öyle tabir veriyorum. Çünkü çok yakışıklı, çok gösterişliler. Şöyle sırasıyla gösterelim. Bademliler. Ben söyleyemiyorum. Hello Copper.
Evet abi o.
Tuttuysa tuttu.
<laughs>
<laughs> Bunlar. Hemen altta Norveçler var arkadaşlar. Norveçlerde de bakın gençler kuşlar ama çok çok güzel kursak yapıyorlar.
Aynen, çok küçükler ama kursak yapma açısından.
Bunlar artık sahiplendirilecek boyda.
Evet, sahiplendirecek boyda olan.
Talep eden olursa bunlardan verebilir. Yardımcı oluruz bunlarda da.
Tabii ki. O siyah olanın eşi dinlenmedi dediğim gibi. Onu şu an eşinin yanına atsak herhalde bayağı bir şahlanırlar. İsterseniz bir arkadaşlar göstereyim için.
Sal bir görsünler. Şimdi arkadaşlar
Bir uzun zaman, yaklaşık 15-20 günden beri ayrılar. Bir keyiflensinler.
dişi de coştu bak.
Tabii ki.
Bak bak bak. Neler yapıyorlar. Adam özlemiş kız arkadaşını ya. Bak kız coştu arkadaşlar.
Dönemi geldiği zaman artık hani birkaç gün daha bekleteceğiz onu.
Biraz daha tedavi devam edecek.
Biraz daha tedavi devam edecek. Ondan sonra inşallah birleştireceğiz onları, daha fazla ayırmayacağız.
Sevenleri ayırmayalım diyorum.
Kesinlikle abi.
Çok çok güzel.
Bir kaza kurşunu olmadan biz erkeğimizi ayıralım yanına.
Değil mi? Ateş etmesin.
<laughs> Evet. Onun dışında şimdi burada sarı akbaş buharalarımız var. Yani biz bunlarla bir çalışma yaptık. Birinin yakası, birinin ön tepesi veyahut da duruşu güzel, öyle söyleyebilirim. Erkekte olan yaka mesela şu an dişi de tabii.
İstersen ele al çünkü buhara elde kendini gösteriyor.
Şimdi şöyle sarı akbaş tonajı falan çok güzel bir dişimiz var.
Heh.
Yaşmaklı.
Arkadaşlar sarı akbaş buharada altın. Doğru mu kardeşim?
Şu an gerçekten öyle.
Yani olmayan renk olduğu için bir de Iraklılar özellikle çok seviyor bu kuşları.
Kesinlikle abi.
Onlarda da para, onların parası bizde değerli.
Yani şu an bu takıma mesela hani 1000 dolar desek muhtemelen alıcısı çıkar. Ama biz bunları şu an üretimde olduğumuz için şu an satma gibi bir şeyimiz yok.
Satmıyoruz.
Erkeği de gösterelim. Erkek de dişiye göre yine akbaş soyundan biraz önce bahsettiğim gibi soy çalışması tabii ki.
Soyu bilmek.
Soy çalışması yaka olarak, duruş olarak dişiye göre çok daha güzel. Ama paça yapısına baktığımız zaman birçok kuştan daha üstün. Mecburen eşlendirmek için biz bunları kesmek zorunda oluyoruz. Çünkü büyük paça olduğu zaman döllemede sıkıntı oluyor.
Yani paçayla göz açmak işin damızlık versiyonunda olmazsa olmazımız.
Tabii ki. Kesinlikle.
Abi şu kuşları ben yakından biraz daha göstereceğim ya. Böyle bir tür yok ya arkadaşlar. Şu güzelliğe bir bakın. Şu güzelliğe bir bakın. Bakın arkadaşlar. Böyle bir ırk Türkiye'de yok. Sadece İsmail kardeşim getirdi, çalıştı bunlardan. Sadece varsa bile İsmail'in sahiplendirdiklerinden vardır. Aman gel geri. Sen güzeldin kızım. Arkadaşlar çok çok güzeller. İsmail sürsene onu, bu tarafa gelir gibime geliyor.
Yuvası o tarafta ya abi, oraya gitmek istiyorum. Hadi kızım.
Gel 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 gel. Çok güzel bir dişi ya. Bu kendi yavrum mu yoksa?
Kendi yavrum abi. Yukarıdaki bir takım vardı anaç. Hepsi onların yavrusu. Bir takımdan üreme kuşlar. Farklı bir soy maalesef sokamadık olmadığı için.
Gerek yok bence. Çünkü kuşlar her renk çalışmış. Bence gayet güzeller.
Ya şişirmekten kastım biraz önce dediğim gibi şu sarı erkekteki gibi genç kuşlar bu şekilde şişiriyorlar. Ve bunları yeşillik bir alanda falan gerçekten çok güzel gözüküyor.
Coşturuyor. Bak o da coşturuyor. Şuraya bakın arkadaşlar. Yanken daha gösterişli, daha güzeller.
Süs kuşu uçmaz diyen arkadaşlara da bunları gösterebilirsin abi. Hani uçmakla ilgili hiçbir sıkıntıları yok.
Yo, hayvan uçarken gayet rahat, gayet neşeli.
Hadi, hadi oğlum.
Gel burada toplayalım şunları. Bir görüntü yapsınlar. Bence olur.
Hadi bakalım. Hadi oğlum.
Hadi lan. İnmedi. Ah. Uçmaz ne kelime, havada kalıyor vallahi. Bak. Kardeşim gerçekten çok çok güzel kuşlarım var. Allah can pekliği versin. Hepsi birbirinden güzel.
Teşekkür ederiz abi.
Norveçler ayrı bir baş. Ya hepsinin güzelliği farklı. Şimdi İspanyollar bence çok çok daha güzel. Hani kursak şişirecek diyorsan en
Evet, şişirme olarak en iyi kursak İspanyollarda var.
iyi kursağı İspanyollar şişiriyor. Tip olarak Norveçler de çok güzel. Ama bu helikopterler de bence bambaşka. Arkadaşlar bir bakın şunların tiplerine. İlginç ilginç kuşlar. Bakın arkadaşlar. Bak kafa yok. Hey kanka neredesin? Norveç'te böyle arkadaşlar. Bütün ırkların en güzelleri bir arada. Bunlar İsmail kardeşimizin sadece yavruları.
Evet.
Yukarıda bir yavru daha kendini gösteriyor. Şu güzelliğe bir bakın arkadaşlar. Bak kasmış kendini.
Bak bak bak. Bunlar da vitrine oynuyor. Biz de buradayız hesabı. Kardeş çok çok güzel. Güzel emek. Güzel sonuç. Allah gani gani arttırsın bereketini.
Amin inşallah abi. Zaten sezona yeni girdik sayılır abi daha.
Arkadaşlar zor değil. Bakın arkadaş da emek vermiş. Herkesten ricam alta yorum yapın arkadaşlar. Ne gördüyseniz aklınızdan ne geçiyorsa yazın. Hiçbir şey bilmiyorsanız bir maşallah yazın ki arkadaşımız da emeğinin karşılığını bu kuşları bütün Türkiye'ye belki dünyaya izleterek alsın. Bence keyifle izlenecek muhteşem bir video oldu. İkinci bölüm birinci bölümden de kaliteli. Hani çeşit olarak bayağı bir çeşit var. Kardeşim çok çok teşekkür ettik bu güzeller için. Burada buhara yavruyu gösterelim. Şöyle çanağın içinde. Bu güzellikler de onlara bakıyor.
Evet abi, arkada yine İspanyollar var dediğim gibi yavrulardan.
İspanyol balon yavruları.
Bir tanesi siyah, bir tanesi beyaz geldi bunlardan.
İşte siyahla beyazın kardeşliği arkadaşlar. Siyah soyda beyaz soy bence olan bir şey. Bazı arkadaşlar olmazlar, gelmezler ama bence geliyor. Çünkü siyahın ana rengi.
Yani bazı şeylerde bir kısa bir şey vereyim isterseniz İspanyol'da benim fark ettiğim şey. Şimdi bu kuş alaca bir kuş. Hani altından gelmez diye bir şey yok. Hayvanın soyunda beyaz olduğu her halinden belli oluyor.
Yani kanadında var, suratında var.
Kanadında var, tırnakları beyaz, biraz pislenmişler ama hani tırnaklarında beyaz, siyah, karışık.
Olur, normal bu.
Genelde tırnak rengiyle beyaz orantısı çok fazla var. Hani siyah kuşlarda beyaz tırnak olduğu zaman genelde altları beyaz çalışıyor.
Soy belli ediyor.
Ben bunları soy olarak evet tecrübe ettiğim için söylüyorum arkadaşlara da.
Allah'ım şu helikopterlerin tiplerine bakın. Arkadaşlar ben balon seven biriyim. O yüzden çok ilgimi çekti. Bunları daha önce kardeşim paylaşınca izliyordum. Şimdi yakından gördük. Çok çok güzeller. Tiplere bir bakın.
Burada yeni yumurtlayacaklar. İkisi girmişler kolluğun içine.
Heh. Benim asıl beğendiğim dişi. Harbiden şu dişiye bildiğiniz bayıldım arkadaşlar. Çok çok güzel. İnşallah bolca da yavrusu olur kardeşime.
İnşallah abi.
Acık yan dursa da gösterse. Ha? Ha?
Biraz inat.
Ama çok yakışıklı bir dişi. Baksana ya. Sakalı, tipi.
Bir tarafı kahverengi, bir tarafı sarı. Hani istesek de çok olmayacak bir şey yani. Hani Allah'ın yapmayacağı şey yok kesinlikle.
Mevlam ol dedi mi her şey oluveriyor sadece arkadaşlar.
Kesinlikle abi.
Çok güzel. Altta Norveç. Burada bakıcılar koklaşıyor. Yeni yavru bakmak istediklerini gösteriyorlar. Kardeşim emeğine sağlık. Çok çok teşekkür ettik.
Bu hırsız balon abi. Bundan sende de var bildiğim kadarıyla.
Bende var.
Bunlar hırsız balonlardan bir ırk. Bunu sağ olsun bir abimiz gönderdi bize.
Bu da çok güzel bir ırk. Hani yerinde durmayan bir ırk.
Evet kesinlikle.
Deyim yerindeyse.
Bak kursak salması falan çok iyi. Bir de güzel uçuyorlar bunlar.
Kesinlikle abi. Yani bunların bir özelliği de havada geçen ırkın peşinden koşturma özelliği varmış.
Aa, eşi altında herhalde.
Başka bir kuşun eşi, onların ikisi de şu an abi biri genç, bu uçan genç.
Erkek.
O biraz yeni çalışmalardan diyebilirim abi sana.
Ne yaptın? Helikopter.
İspanyol'la hırsız.
Daha iyi kursak şişirmiş.
Kesinlikle.
<laughs> Emeğine sağlık. Bu da güzel. Ama bak hiç yerinde durmuyor.
O da aynı şekilde hırsız abi. Bir yerinde durmuyor.
Demek ki hırsız tarafına çekmiş.
Onun eşi şu an yumurtada yatıyor sanırım. Tekrardan şey yapmışlar. Bir İspanyol'la eşe gelmiş o. O şu an eşini arıyor. Eşi burada. O da çok güzel şişiren bir dişi. Şöyle göstereyim.
Vay vay vay. Şöyle aydınlığı alayım.
Şu an eşinin peşinde, onun derdi o.
İspanyol'daki fark bu arkadaşlar. Hani niye İspanyol? Alın size kursak, alın size şişirme. Dişi bir de bu balon.
Evet, dişi o.
Eh koçum benim. Çok iyi.
Şu an yumurtaya kovalıyor onu.
Çok iyi, çok iyi. Allah can tekliği versin. Gerçekten. Hepsi birbirinden güzel ya. Hani arkadaşlar videoyu durdurmak istemiyorum. Hayvanların neşesi, keyfi görünsün diye. Gerçekten videoyu durdurmak istemiyorum. Bakın. Hepsi birbirinden güzel. Balon kuşu da benim en sevdiğim kuşlar arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Süs kuşunda en çok keyif aldığımız, en çok sevdiğimiz kuşlar. İsmail'in elinden büyük kursağı var.
Maşallah abi, bu dişimiz çok ayrı bir dişi. Ama erkeği çok sadık ona maşallah, arkasına ayrılmıyor.
Evet, diğer yavru bunların yavrusu.
Hayır, ben bunları henüz daha öyle ikinci bir sefere kırmadım.
Yeni yeni çalışıyor.
Daha yeni çalışıyorum. Bu yavru kümesi olduğu için eşlemeler çeşitli olabiliyor. Hani farklı ırklar birbirine girebiliyor. Onları sonrasında kendine göre tekrardan ayırıyoruz.
Evet, sıkıntı yok. Hepsi balon ırkı zaten. Paçasız da paçasız eş olduysa sıkıntı yok.
Evet.
Bu hırsızlardan bende bir 6 takım var.
Yeni ırklara açığız.
6-7 takım var. 3-4 takım da yumurtaya oturdu. Ben de keyif alıyorum. Ben de onları salıp uçurabilirim diye düşünüyorum. Kardeşim eline emeğine sağlık. Bir dakika ya, biz bu buharayı hiç görmedik, göstermedik. Çok güzel bir buhara var burada.
O buhara bizim çalışma yaptığımız buhara diyebilirim abi sana.
Dişi galiba.
Bu dişi
Çanağa bakın arkadaşlar.
çanağı falan çok güzel. Mavi akbaş ırkını da getireceğiz inşallah. Mavi akbaş şu an Türkiye'de yok denecek kadar az. İnşallah bu hani kuşlarla çalışarak onu da getireceğiz.
Ferhat kardeşin de var ya o mavi akbaşlardan.
Maşallah abi.
Rica edersen sana geçer.
İnşallah abi.
Bir takımını verdim ama bir takımı duruyor. Onlar güzel akbaş çalışıyor.
İnşallah abi.
Elimde var.
Şu an amacımız o.
Güzel. Güzel. Mavi akbaş da yok. Piyasada yok yani.
Evet, mavi akbaş hiç yok. Ya sarı akbaş kadar değerli.
Bir iki kardeşimiz de var onlardan. Evet, sakinleştiler arkadaşlar. Yorum beğeni lütfen arkadaşlar. Sizden ricam bu güzelliklere. İsmail kardeşim eline emeğine sağlık. Çok teşekkür ettik. Kapını açtın bize. Güzel sohbet oldu.
İnşallah abi.
Arkadaşlar da değişik çeşit gördü.
Kesinlikle. Dediğim gibi yolu geçen arkadaşlar inşallah pandemi sonrası bekleriz.
Teşekkür ettik.
Çayımızı kahvemizi içsinler.
Emek verince her şey oluyor. Arkadaşlar bu emekler de bedelsiz olmuyor. Bu kardeşimiz de çoğu zaman maaşını bu kuşlara bağlıyor.
Kesinlikle.
Çoğu zaman çoluğunun çocuğun rızkını bağlıyor ama tabii ki de ürettiğinde bunun da bir karşılığı, bunun da bir bedeli olacak inşallah kendisi için.
Arkadaşlar sormak istediğiniz bir şey varsa yine Facebook sayfasından da ulaşabilirsiniz. İsmail Vatansever.
Yorum bölümünde de arkadaşlar sormak istediğinizi yorum bölümüne yazın. İsmail kardeşim oradan da takip edebilir. Aynı zamanda Facebook adresinden de İsmail Vatansever olarak ulaşabilirsiniz kardeşim. Çok güzel. Ben en çok şu helikopterler merak ediyordum. İlgimi çekiyordu. Çok tuhaf bir ırk. Çok farklı, çok tuhaf.
Maalesef bu ırk işini yurt dışına bizden daha iyi yapıyorlar abi. Böyle bir dezavantajımız var.
Çalışmaları daha iyi değil mi?
Çalışmalar daha iyi yapıyorlar.
Biz hemen pes ediyoruz ama adamlar pes etmiyor.
Maalesef kesinlikle bu kuş için yaklaşık herhalde bir 20 yılı var. Bildiğim kadarıyla internetten soy ağacına baktığımız zaman
Çalışılmış sürekli.
çalışılmış kesinlikle şu an ama hani altından neyse o hepsi geliyor.
Ben gördüğüm tip, king tipi var bunlarda.
King var, sepet var, Norwich ırkı var. Hani bunlara hepsinden girmişler.
Hepsini girmişler ki kursak yapsın diye.
Evet kesinlikle. Hani hem bu duruşu yakalamak için hem kursak yapması için her ırktan girmişler içine. Ama bu hani bir yıllık, 2 yıllık olacak bir yemek değil. Hani hakikaten takdir etmek lazım gerçekten.
Doğrudur kardeşim. Kardeşim çok çok teşekkür ettik tekrardan. Allah'a emanet. Arkadaşlar yorum beğeni eksik etmeyin lütfen, rica ediyorum.